10 saat nasıl geçecek daha? İftara ne kadar var? En iyisi biraz uyuyayım ben ya. Uyuyayım biraz da. Biraz uyuyayım bari. Ne oluyor la burada? Of! Oğlum bu ne saçma rüyaydı ya. Ya bırak ne uyuması, ben gidiyorum. Dışarı çıkacağım ben. Of! Oğlum çok açım ya. Biraz gezineyim de zaman geçsin bari. Nasıl bir açlık.
Gel gel beleş pasta gel. Birader beleş pasta istiyor mu? Alıyor mu almıyor mu?
Oğlum yürü git bak, ağzını bunu kırarım senin ha. Vallahi ağzını bunu kırarım. Oğlum bugün de satalım la bu. Sen ağzını bunu kırarım bak. Şş, şş. Yürü buradan. Beleş pasta diyor ya.
Yakışıklı. Sen açsındır, gel gel, sana bir dürüm vereyim gel.
Ya hala dürüm diyor ya. Tövbe tövbe. Oruçlu oruçlu ağzımın. Üf, oğlum ben gidiyorum, bu ne iş ya?
Hemen kızma ya, gitme gitme, bir gel gel. Gel bir şey diyeceğim, gel. Gel. Sen şimdi açsındır, bu oruç bozmayan dürüm. Oruç bozmuyor. İstediğin kadar yiyebilirsin.
Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Sen benimle dalga mı geçiyorsun oruçlu ağzımla ağzını? Nasıl? Yerine geç, yerine geç, yerine döveceğim seni. Ağzını özlem.
Gel gel bana da gel.
Oğlum bu tipler ne lan? Bu tipler ne lan? Bu mübarek günde, bu mübarek günde, bu tipler ne oğlum ya? Ben bunları izleyeceğim. Televizyon izlerim daha iyi. Tövbe tövbe. Oğlum ben bu malları izleyeceğim ya. Yemin ediyorum buraya oturur. Bütün iftara kadar izlerim televizyonu. Vallahi izlerim.
Oh Alexis, my fucking heart is hurt so much, motherfucker.
Oh God, Johnny, you're fucking stupid. <laughs> I need to go, motherfucker.
<laughs> Oh motherfucker. We will meet 5 fucking years later. Is that okay? You stupid shit. Et. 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 Burak Usta'nın dürümcüsünde.
Burak Usta dürümleri ölüyü canlandırır.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aha Burak Usta dürümü.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Hamileyi doğurtur.
Hadi görüşürüz.